Güçlü olmak için memlekette demokrasiyi, hukuku ve adaleti hakim kılmak gerekir. Hakarete karşı daha büyük hakaretlerle cevap verirseniz Macron'un Fransız kamuoyundaki gücünü arttırırsınız. O nedenle Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Takındığın bu tavırla Macron'u pişman etmedin. Bilakis Macron'a destek çıktın. Türk dış politikasını egona meze yapmaktan artık vazgeç. Yabancı ülkelerin ergen tavırlı liderlerine hak ettikleri cevabı aynı ergen tavırla değil, devlet adamlığıyla ver. Bulunduğun makama yakışan da ülkenin menfaatine olan da budur. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, hayatın her alanında akılla hareket etmek zorundayız. Aklın olmadığı yerde işler mutlaka sarpa sarar. Ülke yönetiminde ise akıl vazgeçilmezdir. Yaşadığımız zorluklar karşısında aklımızı kullanamazsak düze çıkmamız mümkün olmaz. Ülkemizin ve milletimizin geleceğini etkileyecek bir bütçe dönemine daha girdik. İşte o sözünü ettiğim akla bugünlerde çok daha fazla ihtiyacımız var. Ne var ki iktidarın hazırladığı bütçede akıl var mı? İşte orası koca bir muamma.